Yani şu ana kadar ciddi bir desteğimiz oldu. Yöneticilerden birkaç arkadaşımız da bayağı desteklediler bu işle ilgili. Şöyle mağdur olmayacak. Şu an yeni çıkan spor yasasıyla beraber her yönetici kendi döneminden sorumlu biliyorsunuz. Yani bugün futbolcu takım ve buraya gelen bütün harcamaların tamamen futbolcularla dahil yöneticiler sorumlu olduğundan dolayı da ödemeler eğer yapılmadığı zaman alacaklı şahıslar yöneticilerden herhangi birinden bunu tahsil etme yetkisi vardır. Ben de işimizi düzgün yapıyoruz mali açıdan. Günü gelen ödemeleri düzenli yaptığımızdan dolayı da hiçbir arkadaşımız mağdur olmayacak dedim. Yani bu eğer mağdur olacaksa bu arkadaşları mağdur etmenin bir anlamı yok. Benim söylediğim söz odur. Ama burada mağduriyet günü gelen ödemeler yapılıyor. Sezon sonunda hiçbir arkadaşımız mağdur olmayacak zaten. Olmayacak. Ödemeler yapılıyor. Ödemeler yapılmasa mağduriyet olur mu? Olur. Ama ben de başkana diyorum ki sizi asla mağdur etmeyeceğim.
Başkan olarak mağdur etmem Cemile
Etmem, etmem. Benim kafamda bir iki nokta var ama şimdi ben bugün bu arkadaşlara konuşma yaparım ama başkan bizim gönderecektir. Ama ihtiyaç hasıl olan bir iki nokta görüyorum. Oraya destek, güç katma adına o gücü inşallah sağlayacağız. Tesisleri bitmiş. Türkiye'nin en güzel tesislerinde Kocaelispor'un evet kamp merkezi. Bu benim en büyük hayalim. Bütün branş orada, belki yarın futbolun dışındaki diğer branşlar da orada genişletebiliriz alanlara. İşte basket, voleybol, handbol, buz hokeyi neyse artık hepsini yapabilir miyiz? Yaparız zamanla.
Kapsamlı bir tesis.
Kapsamlı bir tesis oluyor. Güzel bir tesis oluyor orası. <laughs> Kocaelispor'un hedefleri belli. Kocaelispor bunları yaparken işte şehir içerisindeki o tesisleşme, sosyal tesislerde kendi tesislerini kulüp binasıyla beraber onları sağlayacağız inşallah. Onlarla birlikte en büyük hayali vardır. Kocaeli'nin diğer ilçelerdeki takımların da bir üst liglere çıkması ile ilgili orada bir hedefim var. Çıksınlar işte bölgemizde birkaç tane istikrarlı takım var, ilçe var. Eski günlerine gelsinler onlar. Orada çünkü ne kadar şehirdeki diğer takımlar güçlü olursa Kocaeli futbolu güçlü olur. Onu çok arzu ediyorum onunla ilgili ama benim daha da farklı Kocaelispor'u Süper Lig'de Süper Lig'e çıkarmak, Kocaelispor'u Süper Lig'de çıkardıktan sonra da uzun yıllar Türk futboluna ve Kocaeli'ne evet bir heyecanlı lig yaşatmasını arzu ediyorum. Biz bunu sağlayacağız. Ben söyleyeyim yani. Kocaelispor şu anda geçen yıl talihsiz bir şekilde düşmüştür. Sebeplerini ben anlattım. Sebeplerin birçoğuyla ilgili unsurlar belli. Ama ben orada hepsini ders aldık. Ders aldık. Kocaelispor bir gün gelecek Süper Lig'de yerini alacak. O ligde inanın eski o efsane ligler günlerini yaşayacağız diye ümit ediyorum. Yapacağız onu. Benim hayal ve hedeflerimden en büyük bir tanesi bu. Tesisleşme ve Kocaelispor'u hak ettiği yere getirmek.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
Sanki böyle insana her gün bir ilaç verirsin de uyuşukluk olur ya, aynı ilaç. Hani çok da etki olmaz ama uyuşuyor çünkü. Bu olay çok fazla gelince artık ben de artık diyorum yani nasıl olmasa belli. Belli birileri yapacak. Yapsın çok, çünkü ne bireysel olsa adam oturup ya hayırdır kardeşim derdin ne? Deme şansı yok. Bayağı bir kitleleşiyor orada. Ama son zamanlar bu olay tamamen bitti. Bitti. Sıfıra indi gibi. Benim arzu ettiğim o zaten. Ya benim şahsıma ilgileri yok. Şahsıma yapmıyorlar onu. Benim hiç alakası yok. Bu alışılagelmiş ne diyor adam? Ya Sefa Bey'e de yaptık, bilmem şuna da yaptık, bilmem en son başkanlar da hepsine yaptık. Ya kardeşim doğru mu yaptınız? Bunlar yani bir defa insan olarak çok doğru bir hareketler değil. Kocaelispor camiasına, Kocaelispor taraftarına asla ve asla yakışmıyor. Bunların kesinlikle ve kesinlikle ben hep arzu ediyorum. Şu anda liselere indik, ortaokullara indik. Orada paneller yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz, onları maçlara davet ediyoruz. Ben inanıyorum ki bütün okullarımız zamanla o tribünlerdeki ailelerle beraber yerini alacaklar. Bu tür küfür ve küfürbazların da artık küfür edemeyeceği, tamamen oraya gelemeyeceği bir durum olacak. Ya gelecekler, tabiri caizse onlar gibi, halkımız gibi vatandaşlarla beraber maç izleyecekler. Orada birinin düzenini, huzurunu bozmaya kalktığı zaman da ona müsaade etmeyecek. Çünkü neden? Orada sayılar artık gerçek Kocaelispor taraftarı, futbol kentinin taraftarı orada olacak. Yani onu biz sağlayacağız inanıyorum. Şu anda okullara kadar indirgeme başladık. Okullarımızı davet ediyoruz. Geçen 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla okul öğretmenleri hepsini davet ettik. Onlar katıldılar, geldiler. İşte bu hafta din görevlileri davet ettim. Onlar gelmek istiyormuşlar. Ne kadar mutlu olurum. Buyurun gelin. Kapılarımız açık. Okullardan ciddi bir tane talep var. Onlarla ilgili şeyler var. Engelli çocuklar var. Onlarla ilgili talep geldi. Onları alacağız bu hafta. Yani geniş yelpazeyi dağıtıyoruz. Kaliteli futbol, kaliteli taraftar. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. Ama arkadaşlarımıza inanıyorum ki zamanla yapmış oldukları hatadan vazgeçerler. Ama şu anda birçoğu şu an eridi. Yok denedikleri de az. Ben bu hafta Kastamonu'da taraftarla beraber maç izledim. Taraftarın izledim maçı. Orada izledim. Belki takip ettiniz. <coughs> Çok da keyifli oldu. Taraftarla sarmaştınız.
Gerçek taraftar bu.
Gerçek taraftar tabii ya orada. Gerçek taraftar. Deplasmanda çok samimi. Oo, ne kadar mutlu oldular. Başkanım çok teşekkür ederiz. Ben keyif de aldım. Ben zaten tribünden geliyorum. Yani biz daha önce protokol değildik. Yine tribündeydik. Maç izliyordum hayatım. Yani ilk defa maç izlemiyorum ben. Ya 40 yıldan beri tribündeyim ben. Bütün maçları izlerim yani. O yüzden olaya oradan bakıyorum. Bizim nasıl şehir lig atlıyorsa taraftar otur taraftara da lig atlaması lazım. Ama ben şunu söyleyeyim. Birçok arkadaşımız o olumsuzluklardan kurtuldu. Yani bizi daha yakından tanıdılar, bizim iyi niyetimizi, samimiyetimizi anladılar. Ya arkadaş bizim sizden farkımız yok. Aynı düşünüyoruz yani. Hepimizin düşüncesi, sevdamız Kocaelispor. Yani bunu sağa sola çekmenin bir anlamı yok. Kocaelispor'un başarısı için dün nasıl elimizden gelen yapsa bugün de yapacağız. Ama tek başımıza yapalım. Gelin hep beraber yapalım biz bunlara. Onlar da bu işi sağduyuyla sahipleniyorlar. Bir arıyor beni, soruyor. Hatta taraftarların bir kısmıyla işte Kastamonu'da çok da keyifli anlar işte orada tribünde.
Yani aslında istifa etmeyi Eyüp maçına küme düştüğü zaman istifa etmeyi düşündük kafamda. Planlamamız oydu artık yeni bir sayfa açılsın, yeni bir heyecan olsun. Fakat bu işle ilgili tecrübeli arkadaşlarımız, başkanım şu anda ciddi bir sıkıntı var. Bu 8 tane yabancı futbolcu var. İşte şu anda lig düşten dolayı topçuların bir soru gidecekler bunlar. Bunların gidişleri, gelişleri, eğer bu süreci iyi yönetemezsek kulübü çok mali açıdan sıkıntıya sokarız. Onunla ilgili işte değerlendirmeler yapıldı, oturduk, konuşmalar yaptık. Ne yapalım? En azından dediler kongre tarihini erken alalım. Bu krizi iyi yönetelim. Ya gerçekten doğru bir iş yapmışız. O kadar protestoya, tepkiye, küfre rağmen yani orada bir duruş. Eğer o gün hadi bana eyvallah. Çünkü niye? Ya benim çünkü orada bir kaybedecek bir şeyimiz yok yani. Yani tamam eyvallah. Normal hayat devam ediyor. Ama Kocaelispor'un için o gün şartlarda, o gün yönetimsel anlamda yönetim istifası inanın ekonomik boyut olarak çok ciddi anlamda bir külfet bırakacaktı. Bir defa 8 tane yabancı futbolcunun her biri mahkemelik olacaktı veya 2 yıllık, 3 yıllık sözleşmesi olanlar vardı. Onlar gidip yatacaktı, Kocaelispor'dan parası alacaktı. Ya bunu ve bizim buradan giden futbolcular var işte üst liglere, farklı liglere giden. Bunlardan ciddi bir gelir sağladı bu kulübe. Bunların hepsini kaybetti. Bunlar hep serbest olacaktı bunlar. Yani orada aslında akıllı bir duruş sergiledik. O tepkiyi gösterdik. Ama kulübün geleceğini de ipotek altına bırakmadık. Bugün eğer mali açıdan bir sıkıntı yoksa, istikrar varsa, ulusal lisansı alan bir kulüp ilk bizsek, yani o günkü doğru bir karar verdik. O tepkilere rağmen doğru bir kararın yansıması sonuç olarak da yani ne kadar doğru karar verdiğimizi bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Kongre ise kongre çıktık işte. Buyurun kongre dedik. Kongrede çıktık kongre üyelerinin şehrin karşısına. Arkadaşlar tekrar aday olmak istiyoruz. Tercih ederseniz adaylığa devam ederiz. Yoksa bırakırız. Sağ olsun gene kongre üyeleri. Evet inanıyoruz, güveniyoruz, devam ettirdiler. Yani biz de doğru işler yaptığımızı, doğru karar verdiğimizi ve o duruşumuzun ne kadar doğru olduğunu o gün kongrede ve bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Yani o gün geldik buraya, işte menajerler geliyor, futbolcular geliyor, biz ne yapacağız, gideceğiz, işte, mahkemeye gideceğiz, avukatlık olacağız. Eyvah, yani hep bir kaos. Bir dakika ya dedik ya. Ve inanın,
Zaten bir psikoloji olarak düşmüşüz yani.
bak hayır hayır, 2 ay boyunca bir kuruş dışarıdan kaynak bulmadan kendi yönetimdeki arkadaşlarımızın katkısıyla bu krizi yönettik biliyor musunuz? Çünkü niye? Zaten düşmüş, kimseye gidip bir yere gel destek ver yüzümüz kalmadı. Önce dedik bunu çözmemiz lazım ya. Bu krizi ortadan kaldırmamız lazım. Ve doğru işler yaptık yani. Çok doğru işler yaptık ve başarılı olduk.
Yani herkes
Yani biz dertlendik. Bizim dertlendiğimiz daha sonra insanlar anladı. Ya gerçekten biz ya o en çok fanatik diyor ya. Ya en az onun kadar fanatiz ya.
Ama fanatizm sokağa taşırtmıyoruz yani biz. Neyle ilgili? Akılla, mantıklı, aklı selim hareket ederek fanatizm iyidir. Fanatiklik olmak. Sevmek, sahiplenmek güzel. Yani burada eğer yönetimdeki arkadaşlar sağ olsun o duruşu sergilememiş olsaydı, o kriz yönetilmemiş olsaydı bugün Kocaelispor, ben size şunu söyleyeyim. Ne bir şeyde liderliği ya. Kocaelispor kadro kuramayacaktı. Düşene kimse sahip çıkmaz.
Zaten çıkmadı Allah.
Düşenin etrafında kimse olmaz. Ama var olduğu zaman, güç olduğu zaman bakarsın ki takım şimdi lider gidiyor ya. Bakıyorsun ki herkes gelmeye başladı. Herkes destekliyor. Herkes sahipleniyor. Ya lazım değil ya. Bana başarı endekslemeyelim diyorum ya. Bu başarı şehrin başarısı olsun ya. Herkesin başarısı olsun ya. Ya ben üzüleyim ama şehir mutlu oluyor. Hep mutlu olalım. Oluyoruz. Çok şükür yani. O yüzden şehir de beni anladı. Anlamayanlar da olabilirim halen. Ön yargılı olmayalım ya. Siyasetten bakmayalım insanlara. Bırakalım ya. Benim yönetimde CHP'de var, MHP'de var, İYİ Parti'de var, AK Parti'de var. Biz siyaset üstüyüz kardeşim. Hepsi benim arkadaşlarım, kardeşlerim. Hiçbir yerde sorun yaşamıyoruz. Siyasetin sesi konuşulmuyor. Siyaseti bırakın, siyasetçiler yapsın ya. Hizmetleri verip onlar yapsınlar. Vatandaş tercihini kullansın yani. Bizim eğer ortak değerimiz Kocaelispor'sa, Kocaelispor'da bu işleri iyi yapıyoruz aslında ya.